Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yol arkadaşı Kerem Büyüsün ile yaşadığı aşkla gündemde olan Hande Erçel geçtiğimiz gün sevgilisiyle birlikte etilerde görüntülendi. Gürsün ile spordan çıkan Erçel'in otomobile bindiği esnada telefonundaki bir detay dikkatlerden kaçmadı arkadaşlar. Haber Haberimize gör arkadaşlar Hande Erçel ile Kerem Bürsin önceki günü etilerde objektiflere yansıdı. Muğla tatilinden döner dönmez spora başlayan Erçel ile Büls'ün çıkışta gazetecileri görünce araçlarına doğru ilerlediler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.